Videomun adı Küskü Tutorial. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok fazla iyi adamım var. Hangi birini kontrol edeyim ya? Gerant da gitti lan.
Ben yalnız sen
Sorry guys, I don't play. Ne diyor? I don't like playing. Ya böyle bir gerizekalı olabilir misin? Salak ben mi yaptım ya?
kafayı yiyeceğim.
Gerizekalı. Son 20 kilometre çarpı 8 gidiyorduk mal.
Bernal dur Bernal. Hadi bekleyemiyorum vallahi.
Ya bırak Manu Manu ya. Zaten 6 etap hiçbiri kalmayacak burada. Sen merak etme, biz bitireceğiz.
<laughs> Yok bu.
Bunu ikimiz de iyi biliyoruz Sab. Ya Kruijswijk'ı geç zaten. Adamı harcadın. Harcadın. Roglic için harcadın adamı.
Ne harcadım be? <laughs> Oğlum ben öyle bir şey yapmadım. Dün de öyleydi.
Harcadın tabi. Liderin Kruijswijk olmalı oğlum.
Dün de
O adamlar nefes alıyor bak. Karınlara bak. Of.
Evet, evet.
Detaylar detaylar. Ya bu CCC o kadar itici geliyor ki bana. Böyle şey ya böyle
Oğlum bu Pro Conti'ken daha güzeldi.
aynen böyle şey ya kirlendi ya hani ne bileyim. Greg'le alakası yok böyle para gelince böyle bir gıcık olmaya başladım ya. Böyle Abramovich takım almış da onu böyle şapşaplı olmuş gibi.
<laughs>
Böyle İğrenç bir şey ya. Katar takımları gibi gıcık oluyorum ya. O ne lan?
Ve
%22, 23, 20, 24 lan.
çok sert.
23.8 ne demek?
Kim aldı? Kaçarsa Caruso kaçar. Gerisi yalan kaçar.
Oğlum bir durun lan. Oğlum 14 kilometre kaldı. Ne istiyorsunuz siz?
Hadi Chris Harper biraz daha. Lan parçası. Bir miktar avantajlı girdik, bakalım ne olacak.
Ben ön tarafa hiç bakmadım bile.
Kazandım.
Bu gerizekalılar niye çarpı 2'de oynuyor? Ben onu anlamıyorum.
Oğlum ben buraya tırmanmam ya.
Ya neden çarpı 2 oynuyoruz ya?
Bilmiyorum da. Ben 1'e basıyorum.
Ben seni görmedim bile oğlum. Ben kaçı zannediyorum? Ben seni görmedim bile. Ben kendi adamlarıma bakıyordum.
Benimkileri yakalayabilirsin zaten. Roglic de bitmek üzere. Ya ben bir o son yokuş vardı ya. Yokuşun sonunda iyi oldu, iyi, boşver. Gelme. Gelme. Bernal dur Bernal. Hadi be aslan parçası be. Bu çocuk var ya Slovakya. Yok böyle bir şey. Ay ay.
Hay Allah'ım ya.
Oğlum sende lan mayo.
Yok ben zevk alamıyorum bu gerizekalılar Montezonkola'nın çarpı 4'te çıkabilme yeteneğine sahip insanlar olduğu için ben anlamıyorum.
Etabı ben attım mayoyu sana. Doğru. Ya oğlum şerefsiz işte. Bak Nibali nerede? Oha Nibali nerede lan?
Gebersin Nibali. Nerede? Cehennemin dibinde olsun ya. Ne bileyim ben, bitirmiştir abi, bitirmedi mi?
Oo. Hayır.
Gerizekalı ya. Hangi salak yapıyor ya? Salak ya, onun bokuna kaçıyor zaten ne varsa. Yeni bulmuş. Neyse ne ya. Sorry guys, I don't play.
Yalnız sen
Ne diyor? I don't like playing. Ya böyle bir gerizekalı olabilir misin? Salak ben mi yaptım ya?
kafayı yiyeceğim.
Gerizekalı. Son 20 kilometre çarpı 8 gidiyorduk mal.
Yürü git.
Vallahi senin dediğin tuttu.
Öyle tutacak tabii ya. En fazla iki etap dayanabilir bu gerizekalılar. Zaten yemişti bu da. Nibali yiyecekti farkı. Hadi Roglic'cim hadi. Bana bir dakika tak hadi. Ya ben sana hep diyorum ikimiz.
Sana bir dakika takmamış.
Ben sana hep diyorum ikimiz oynayalım diye. İzle kralı izle.
Hey yavrum bakalım nasıl gidecek. Bu database'de rakipsiz ya. Bayağı rakipsiz.
Zaten herhangi bir database'te rakip olmaması gerekmiyor mu Savic? Yani Castroviejo mu olsun?
Ya ne bileyim oğlum.
Bu ne la, 10 kişiyi geçtik bir anda.
<laughs> Oyun.
4 kişi birden geçtik lan. Geldik. İyi çok yemedi. Lan Gan'la öldün lan. Tüh.
<laughs>
Has!
Aa!
Abi.
Eksi 3 ne ya? Ay şansıma.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Eksi 3 ne abi?
<laughs> TTC kaç?
Duma 0 da.
TTC kaç?
78'e 70, 77 ya konuşamadım ama 78 şu an TT'si.
Güzel.
80 normalde de.
Güzel.
Öf. Şansıma ya.
Adalet tecelli etti. Önceki etaptaki vurgundan sonra güzel.
<laughs> Evet.
Bernal'le aynı dereceyi bitirirsin o zaman. Ya bu kadar güçlü takım olunca Sabitçim işte adil olamıyorsun, anlıyor musun?
<laughs> Aa, evet.
Harcıyorsun yani. TC'ye bak.
Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Carapaz'la Thomas birlikte çalışıyor. Hakemler hey uyanın.
Carapaz hayvan gibi yavaş ya.
Bu. Oğlum Roglic'e enerji bıraktırmıştım ben ama birinci geçti. Nasıl oldu bu iş? Ben arkanda hemen.
Kroşvak Kroşvak kamyon gibi gidiyor lan, hangisi o?
<laughs>
Bakayım. Kroşvak ne gitmiş lan?
O da ama o 10.
Ha, Carapaz'ı geçmiş ya, Roglic geliyor.
Aa, 10 tane.
Tamam tamam şimdi oldu.
Landa'yı da geçecek şimdi.
Ama Geraint'a yaklaşması ilginç.
Evet ya işte diyorum ya çok saçma bir sistem.
Hayır, Geraint artıda bir de yani. Bernal 1,5 dakikaymış. Top Sivakov birinci kapıda nasıl birinci şey geçiyor lan?
Aa, olabilir. Sen bastırmışsın demek. Bu arada Dumo ikinci kapıdan birinci geçmiş. Ben Dumo'ya bakmıyorum bu arada çok ha. <laughs>
O Froom'u çok ihmal ettim ya. Enerjisi bayağı varmış. Alıyordu çok rahat etabı.
Ay ay. <laughs>
Çok saçma oldu ya. Gitti etap gitti lan.
Ay.
Oğlum çok fazla iyi adamım var. Hangi birini kontrol edeyim ya?
<laughs> Ah.
Geraint da gitti lan.
Oğlum Roglic nasıl ya?
Abi çok saçma oldu ya.
Allah Allah. Dumo kazandı ya.
Etabı alamadım. Neyse. Etap hayırlı olsun.
Allah.
Abi çok enerjileri çok fazla kalmış ya.
Neyse Dumo da sevinsin be.
Son bölüme.
<laughs> Evet, dikkat etmen lazım.
Bir Thomas var, bir Froome var, bir Ganna var.
16 dakika ne? <laughs> Hangi birine bakacaksın?
Ka Hayır, Carapaz, Bernal, Bernal'i hepten unuttum. Bernal 1 dakika 9 saniye yedi.
<laughs> Ne kadar aldık şimdi? 29'da geçti Roglic.
40 saniye aldım. Geraint 3, Carapaz 5, Froome, Froome 7.
<laughs> Bak şuraya bak, bir sen bir ben bir sen. İyi bak burada işte ilk üçü yapacaksın şimdi. Hayvan gibi uzun tırmanış.